Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Neden gülüyorsun?
Neden gülüyorsunuz?
Nereye gidiyorum?
Sorarız birazdan. Özden'le başlarız yorum almaya. O kendine gelir o zamana kadar.
Evet, bir arkadaşımın ödül töreni var. Oraya gidiyorum.
Gel bakalım. Bitmeyen ödül törenleri. Özden.
Öykü Hanım
<laughs> Neden güldün?
kendime gülüyordum.
Kendine mi gülüyorsun?
Ya.
<laughs> Ne?
Ayakkabım.
Gülüyor. Neden?
Ya çok çirkin geldi.
Şu anda. Demek ki sen o...
Ay kapatmaya çalışıyorum sabahtan beri. Ay, sinirim bozuldu. Ay ona gülüyordum.
Demek ki sen o pütükore elbiseyi de bir müddet sonra bakıp <laughs> hala ısrar.
Hayır, onu çok beğeniyorum. Israrla onu çok beğenmeye devam edeceğim.
Peki. <laughs>
Ama çok çirkin ya. Neden <laughs> bunları giydim?
Sen onları bayağı görünür de giydin.
Evet. Ya görünce gülesim falan geliyor. Şöyle kapatayım.
Peki, sakinleş.
Tamam. Ayşegül güzel olmuşsun. Beğendim. Ama böyle daha farklı bir ayakkabı giyebilirdin. Hani yani ya da rugan tercih edebilirdin stiletto.
Ya bantlı giyecektim ama hani daha platformlu. Beni kesiyor diye bantlı giymedim.
Bantlı evet keserdi de yani rugan stiletto olabilirdi. Oradaki pırıltıya gönderme yapabilirdin.
O da pırıltı var diye rugan giymedim aslında.
Ya bence daha güzel olurdu. Çantanın formunu beğenmedim. Daha kreatif bir şey <laughs> kullanabilirdin.
Evet, ödünç alacağım bir dahakine.
Öyle o kadar kötü görünmüyorsun.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Ayşegül ben de beğendim. Çok zarif duruyor. Ama ben de hani hepimiz daha doğrusu kim giydiyse stiletto giydi bu elbiseyle.
Ama bunu da zaten bence her gün her abiyenin altına giydiğim platformu giyemezdim.
Hep
Hani onu giysem buraya çıkamazdım diye düşünüyorum.
acaba daha mı iyi olurdu diye düşünüyorum. Belki de giyebilirdin.
Daha iyi olmazdı çünkü ben o platformu normalde ayakkabı olarak beğenmiyorum. Hani dışarıda açık bir şeyin altına giyip çıkmam onu. Mecbur bir şeylerin altında görünmüyor diye giyiyorum. Giymezdim yani.
Biraz daha uzamaya mı ihtiyaç vardı diye düşünüyorum ama elbise çok şık.
Ya bilmiyorum. En yüksek stiletto da bu aslında bana göre. 14 santim falan yani.
Sima. Son yorum.
Ayşegül üstündeki olan her şeyi beğendim. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani ben bu elbiseyi yani benim gibi zayıf yani kendini taşıyacağımı düşünmüyorum. Senin gayet güzel taşıdığını düşünüyorum.
Allah'ım Sima'nın şeyi geldi şu an.
Yani çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Ayşegül Doğan, ayakkabı 150 lira, çanta 70 lira, elbise 600 lira.
Bu son 2 gündür ben buradayım ya, tesadüf ilk konuşmada hep bana düşüyorsun Ayşegül. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi yukarıda bir dekolten var, aşağıda bir dekolten var. Çok fazla buldum aşağıdaki dekoltenin açıklığını.
Yırtıldı o biraz.
Yürürken, yok normal yürürken de sen bunu ekranda göreceksin. Fakat şöyle arkadan yürüdüğün zaman kesim falan muhteşem oturmuş arkadan sana. Bir de ben şuna takılırım. Ayakkabıya takılmıyorum arkadaşlarım gibi. Platform falan değil. Çünkü arkadan çok güzel görünmüştü silüetin. Yakası işli olduğu zaman ya da üst taraf işli olduğu zaman şıkır şıkır, bu benim fikrim. Şıkır şıkır uzun sallantılı küpeleri sevmiyorum. İkisinin de şıkır şıkır olması beni rahatsız ediyor. Ama kötü müsün? Hayır. Çalışkan öğrenci. Gene çalışmışsın, araştırmışsın. 7.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk.
Evet, diktirdin mi elbiseni?
Aha, diktirdim.
Çok güzel dikmişler. Sen nereye diktiriyorsan iyi dikiyorlar, biliyor musun?
Aha, abiyelerimi aynı yere diktiriyorum.
Efendim?
Hep aynı yere diktiriyorum abiyelerimi.
Belli zaten aynı elden çıktı. Evet, yırtmacını ben fazla buldum.
Ya o otururken benim darlığımdan <laughs> ötürü açıldı.
Evet, evet ya o kadarcık, o kadarcık olabilirdi.
Şöyle. Şöyle kapalıydı.
Vatkalar çok iyi takılmış. Saçın topuzun çok güzel. Enteresan ya. Çok enteresansın sen. Yani bacağını eğer göstermeseydin, o yırtmacın olmasaydı sana 9 verirdim. Ama yırtmaç beni şey yaptı. Yani o beni...
Kesilmişti. Kesilmemiş olsaydı ben şey yapacaktım.
Ha evet, bir kapat bak, kapat dizine kadar, bak dizine kadar. Kapat, evet. Bakar, belki böyle dizden sonra öyle bir onu üst, bak, bak görüyor musun? Şu kadarcık böyle bir yürürken adamın o kadar zarif ki, onun için 9 veririm demiştim bak bu görüntüde. Şöyle bir adım at, tutarak onu, böyle bak, gördün mü? Bak ne kadar zarif. Teşhircilik yok, hiçbir şey yok. Yani o kadar hoş ki. Ya lütfen yani bir daha, bak bu elbiseyi kapattır ve böyle giy bir davette bir yerde.
Evet.
Kuyruğunu da kestirirsin. Yani çok uzun yapmazsın, çok güzel. Sana 7 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ama tebrik ediyorum yine de.
Teşekkür ederim.
Ayşegül hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen güzel bir modeller seçiyorsun. Modern şeyler seçiyorsun. Çoğu zaman da vücuduna uygun olmayan şeyler seçiyorsun ama bugün tam sana göre bu elbise. Ben 7 düşünüyordum sana vermeye. Küpeden dolayı, yırtmaçın dolayı arkadaşı söylemiş. Ama bakıyorum burada 8-2 mi verdim ve elbisenin fiyatları inanılmaz yüksek. Yani 5000 TL, 1500 falan. Sen 600 TL ile böyle elbiseyle burada geldiğin için ben sana 8 vermek zorundayım.
Teşekkür ederim.
Dur.
Teşekkür.
Niye gülüyorsun? Hala ayakkabılarına mı gülüyorsun?
Ya komik değil ama şu an komik.
Kendine gülüyor deli.
Çıkarabilirsin istiyorsan.
Efendim?
Çıkarabilirsin istiyorsan.
Yok. <chuckles> Ya sinirim bozuldu, niye bilmiyorum. <chuckles> Komik olmayan her şeye gülüyorum.
Aman ağlamasından iyidir.